Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Amazon'dan iki tane ürün aldık. Birisi SteelSeries Rival üç, diğeri de bir tane öyle mousepad. Bunların açılımını yapacağız. Kutu açılım videosunu gayet çok seviyorsunuz. Bir yandan ben de açayım, konuşayım. Çok araştırmadım. Arkadaşım dedi ki Rival üç gayet güzel bir mouse. Çok uzun süre işini görür. Zaten bundan önceki mouse'um da on beş <laughs> senelik falan. Yani elim ona alıştığı için değiştirmek istemiyordum. Ama artık böyle C S M S oynarken kaymaya başladı ara sıra. O yüzden ben de değiştirmeyi düşünüyordum. Sonra o Rival üçü de önerince, Amazon'da da indirim olunca bir tane dedim ki alayım. Böyle bir tane içinden zıkkım mıkkım atıyoruz bunları hep hemen. Şu mousepad'imiz, şu da Rival üçümüz. Bunları kutu açılımı yapacağız. Belki ileride hani elime nasıl uyuyor falan onları da hallederiz. Kutusu gayet basit, normal şey işte yani. Onu şimdi nasıl açacağız? Şurada bir tane şey var. Bunları keselim. Şöyle buradan bir tane kesik attık. Bir de buradan atacağız. Şöyle buna da bir kesik. Ondan sonra buradan açıyoruz. Hop şöyle. Klasik normal mouse şeyi yani. Dandik, hani hiç şöyle bir elit melit bir şey yok. Çayımızı içelim. Yavaş yavaş. Ondan sonra şuradan açalım. Sonra buradan da açalım şurada.
Arkadaşlar ayıp.
Heh, şöyle koyalım. Jelatinden çıkarttığımızda elime bu arada cuk diye oturdu. Sanki biraz tikleri biraz şey. Ama elime güzel oturuyor. Yani bu açıdan iyi bir mouse. Şimdi şu şeyini bir çıkaralım. Şöyle herhalde bir buçuk metre falan.
Oha, ne diyor?
Ya şu kablolama belki biraz e, bez tarzı şeylerle kaplıyorlar şu an. Onlarla yapılabilirdi. E, onu yapmamış eşekler. Tersini çevireyim. Şöyle dünya haritası olan bir mousepad aldım kendime. Buraya sığmıyor büyük ihtimal. Aynen. Masaya sığmıyor. Yanlardan fışkırıyor. Bakayım. Yani hani elli liraya aldığım bir mousepad için dokusu falan güzel. Baskısı da idare eder. Beni uzun seneler boyunca götürür bu ikili. Videoyu burada sonlandıracağım ama ondan önce şöyle bir şey diyeyim. Bir buçuk metre falan bilmeyenler vardır. Burasından bir R G B, bir de altından R G B'si varmış. C S'de mesela duyarlılığı oluyormuş. Mesela ateş ettiğinde falan farklı R G B renkleri çıkıyormuş. Bunları söyledi arkadaşım. Deneyip göreceğiz artık. Videoyu da çok uzatmadan burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.